Ee, şartlı ceza indirimi bizim teklifimizde diyor. Adam öldürme suçları T C K seksen bir ve seksen ikinci madde, terör suçları, devletin güvenliğine karşı işlenen suçlar, ikinci yüzel saldırı suçları, Atatürk aleyhine işlenen suçlar istisna edilmiştir. Birçok kez kanun istisnaları izah etmemize rağmen bu konuda bilgi eksikliği olduğu görülüyor demiş. Fethi Yıldız, bu hani öncesi bana da gönderdi Batı kesinlikle. Ee, orada Bölgün Bey ve çok açık ve net bir şekilde şunu söylüyor. Aynı mesaj bana da geldi an itibariyle. Genel Başkanımızın buyurduğu gibi kanun teklifinin yazılaşmasını bekliyoruz. Ve kamuoyundaki yanlış yönlendirmelere de karşı lütfen bu mesajımı okumanı istirham ediyorum demiş. E, hürmetlerimizi arz ediyor. Bakın e, sadece çok kısa Fethi Bey'in mesajına bakarken dikkat ettim. Twitter'dan şu an yüzlerce mesaj geldi. Yani bunu iyi gösteriyor. Olağanüstü bir mekten araya yaraya. Bu çok, çok tehlikeli bir şey. Ya beklenti olma şu oldu. Badel oluşan ayağı seçimdi bir şu an bir seçim ortamı yok ama hangi haber kanalı açsın seçim konuşuyor. Şimdi bu da bu yayınları cezaevindeki insanlar da izliyor. İzliyorlar da mesela da böyle konuştuğu için çok da beladım sosyal medyada. Şimdi var arayışımsın neden böyle bir şey? Hayır şimdi bana da yağıyorlar. Gelin biz yani de kelimelere özenle inşaat ediyoruz. Onlara laleymiş ki bu can. Bu yıl bu konuları elde edenler ya madem Türk'ten çıktı manisi. Evet. Şida var. Ee, o da bu konuyla ilgili bu erken yaşta evlilik meselesiyle ilgili ceza su Profesör Doktor Adem Sözer. Deutsche Welle yaptığı bir değerlendirme diyor ki çocukları cinsel istismar suçundan cezaevinde bulunanları mağdurla evlendirerek cezasız bırakmak isteyenleri bu konuyu sürekli gündemde tuttuğunu savunuyor. Öyle şuca o eskiden vardı. Tecavüzcüyle evlendirme uygulaması iki bin beşte yeni Türk Ceza Kanunu'nda kaldırılmasına rağmen belli kesimlerde bir zihniyet olarak maalesef duruyor. Toplumda tecavüzcüyle evlendirmeye karşı büyük tepki olduğu için özellikle siyasette bu açıkça ifade ediliyor ama başka soruların arkasına gizlenerek e, yine geri getirilmek istiyor. Bu çok hassas ve çok tehlikeli bir söylem. Adem Hoca benim de hocamdı. Biz üç sene önce de bunu yaşadık. Biz asla ve kat'a geri dönüşün demiyoruz. Biz asla ve kat'a e, filmlerin dizilerini çektiler, dizilerini yaptılar Fatma Mine'nin suçu ne? Bizim kastımız o değil. Bizim kastımız spesifik olarak bu tür dosyalarda ceza alındıysa bir takım denetim mekanizmaları kurulsun. Bu deli olması çok basit ya. Hiçbir şey bana bırak eşariler orar evet. Ay ya baharlasına bu tutarına girer komşusunu sorarsın her kadı kocası her emrim. Babalarından çocukları biz sen kimsin atıyorsun sekiz yıl abandiza kadın dışarıda ama yani bu adamı da bunu sana vurmalı ama bakın bizim kastımız bu değil. Biz diyoruz ki asla ve katta tecavüzcüyü de evlendirme değil. Benim kastım üç yüz yetmiş dokuz ayna var ya platform dernek kurmuşlar bana yazıyorlar. Bize kimse bakmıyor diyor. Kadın kötüye oldu tutmuyor bir tanesi. Yanına çok acı şeyle. Evet. Üç tane dört tane evladı var. Yani devlet bunu yapamayacak kadar aciz bir mekanizma değil ama bir daha söylüyor. Bırakın bunu Fethi Yıldız'ı tek kişi, bırakın iki tane adama ya bunların gücü nereye kadar? Daha ne kadar mücadele edecekler? Yalnızlaştırıyoruz.
Hukukçularımızı, mekkinlerimizi yalnızlaştırıyoruz. Biz burada kelimeleri söylerken burada binlerce ya hakaret alıyoruz. Hadise bu bir hadise, bu kanayan bir yara. Biz ya bu kanayan yaraya kafamızı çevireceğiz, gözümü yumacağız. Bu yara kanamaya devam edecek ya da bunu çözeceğiz. Bir milat oluşturmak bu kadar mı zor Mehmet Akif Bey? Ne kadar yirmi üç bin e, küsur çocuk evlilik varmış Türk verilerine göre yirmi üç bin dokuz yüz doğrudur. Daha ötesini hatırlıyorsanız burada bir durumları konuştuk. Çürolojide hastanelerde gizlice bunlarla ilgili valilikler tabii ki ya verilmeyen on beş yaşının altında evde ol yaz hoca ol bir yola yattı. Evde doğumlar anlatırlar. Evde doğum neydi doğumlar hiç söylemiyor. Yarın kedi kanayan bir yarası. Mehmet Akif Bey. Ondan sonra da biz diyoruz ki şu anda ben e, Cem kardeşime gösterdim. Bir O E C D listesinde e, kadına şiddette dünyadaki Avrupa ülkeleri ya O E C D rakamlarındaki en yüksek ülke Türkiye. Böyle bir şey olmamın yani adına eldim de yakın her gün her saat hava kanalı yani ya Ceyli istediği ya şey çıkarsın size burada yani en yüksek ülke Türkiye Cumhuriyeti'nin yirmi bin tane Artemis avcısı üç yüz elli bin taş izolize o taş tutumu. Son yıllarda artıyor o yüzden de ve ateş beşileri düzenleme yapardı İstanbul sokakın dalıyoruz arıyorum melada ya beyefendi badın. Hadise çok affedersiniz hadise düzenleme neyin? Hadise bizim beyinlerin adı yardıma usulü söylüyor çünkü mesela bu olay bir uzaklaştırma kararı çok kolay verildiğinde önce agresifte şu hal ya şöyle durmuyor. Bakın üç yüz bin ayarı ben bunun ben bunun eğitimine verdim. üç yüz bin altı bin iki yüz tane sayılı yasaya göre verilen karar var. Bu kararlar elbette ki verilecek. Neresi veriliyor? Bakın ben buna karşıyım. Dilisi zorla uzaklaştırma kararı olması lazım. Kadın mazur zulma ediliyor. Sistem diyor ama çağırıyor bakın. Veridin sandi hakim karar veriyor hala mahkemeye. Ya ihbar ediyor, kolluk çağırıyor. Diyor ki ya bu kadını elli metre yaklaşmayacaksın. Eğer adam bundan naza gerektiği de karı mı şahit ne? Adamı zaten bilinçaltında ona vandalist bir şekilde eza vermek, doyundurmak ne? Canlı yayında boğazını kesiyor. Ama bunun yapar düzenleme nerede cimdisi veriyor. Biz böyle paylaşırız, reyve etmezleriz de şu on sekiz yaşının altındakine çocuk diyeceğiz bir. Toplum tavuklu bu sebeple de, bu sebeple de kadınla erkeğin ve hayat oldu içerisinde eşit olduğunu kabul edeceğiz ki bu çocukluktan gelen, aileden gelen eğitim ne oluyor? Siz e, erkek çocuğunu yükseltirken kadın çocuğunu kapatırsanız, bunu böyle toplumsal alanda çok gittiğimizde fanüsü burası oldu. Çok az vaktim kaldı. Bir cümle istiyorum. K Y K'larla ilgili Sayın Fethi Yıldız'la görüşmenizde sordum. Böyle laf beklentisi var. Tabii e, bu konuda bir netlik var. Güncel konu bu olduğu için e, K H K'larla ilgili herhangi bir şey bir görüşmedik kendisiyle. Yani ben size kendisine soru olarak yine verip ama şu var. Ve daha önce konuşmalarımızda K H K'ların bir af ihtiyacı yok. Yani hava K H K'larda bayra bu yerler var da yapılan zokbarlı düzenlere yer düşüyondaki K H K'mı siz vakan tam da yani ben bunu öyle bir Avrupa'da ihtiyacı yok. Bir şeyin yaz ihtiyacı yok. Sizin bu yazınızdaki şey anlatı. Yani bu çok güzel. Yani size yazıyor, yayın öyle istes bunun nomini yani karıştırmayalım. Gerçekten alt bir ceza indirim bir burun değil yani. Bir kere her şeyden önce neden kaynaklanıyor biliyorsunuz. Olağanüstü bir öyle öğrendi gider bunu anayasa bu da Mehmet Akif Bey. Olağanüstü hal döneminde yapılan düzenlemeler sadece olağanüstü hal dönemiyle sınırlıdır. Olağanüstü hal kal bittikten sonra bu düzenlemeler kendinden yürürlükten kalkar. Biz hala Anayasanın ve Anayasa Mahkemesi'nin bu yorumlarına ve uygulamasına rağmen biz hala olağanüstü haldeymiş gibi bunları uygulamaya devam ediyoruz. Hele hele ve V K K konuştu pek çok şey var. Bir cümle ram devlet, suçluyu da suçluyu da mağduru da sizi yazınızda olduğu gibi ayırt etmekle, tefrik etmekle mükelleftir. Mor Bey'in mağdurları benim müvekkillerim, arkadaşlarım, can dostlarıma şu an mahkeme başkanlığı, emniyet müdürlüğü yapıyorlar. Nasıl onları tefrik edip bu devlet tekrar vazifelerine, bu af değildir asla. Aslında özürdür. Ki hatası varsa bunu yerine getiriyorsa mağduru ayırt etmekle mükelleftir, bu vebaldir. Hukuk devleti olmanın gereği de budur ama bu cümlemizde asla şuna evrilmesin. E, FETÖ'ye gerçekten doğrudan doğruya bağlantılı olanlar ve haklarında kararlar alınanlar bu söylediklerimizde elbette müstesnadır. Çünkü söylediğimiz her kelimeden ötürü çok farklı noktalara çekiliyor. Yazık da ben yazıda bir evet, şu pozisyonu yaşamış birisinden de tezece siz dilemez. Sizi, sizin yazınız normal bile bizler biz terör örgütü iyileri ve af değil kolu salayısılıkla ya da buna ait olmuş terör örgütünün alazilmek aynen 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 devleti der Allah derek aleve da yeri devlet devletler zamanı başlıyoruz on sekiz yaşındadır. Suçluyu ve suçluyu da mağduru da ayırt etmeyi bilmelidir. Bu da devletin büyüklüğüyle erdemidir. Bizim devletimizden beklentimiz budur. Yani şu var mesela yüz üç var. Hani konuşurken hep iyi, tedirgin oluyoruz. Niye? Ya kişi on dört yaşında bir bayan oluyor, evleniyor, kız çocuk gelecektim oraya. Bakın çok hassas. Ben bunu sorun var mesela ama ve hakları sakın kocasından bana izah dedi çocuk. Ya yine askerim var zalimde. Üç tane çocuğu var. Çocuk berber. E sekiz yıl cezaevinde, karısı dışarıda, bakanı yok, edeni yok. Ben diyor kocamı seviyorum ya, bana bıraksınlar kadar mahkum o. Ya biz bunu da ekranlarda sorduğumuz zaman on dört yaşında kızın evlenmesini mi sanıyorsunuz? Değil.
Ama bu olmuş, on dört yaşında kız evlenmiş yapmış. Ba ya da mesela bak bu kadına bak Kumru galiba Eres savaşta bir yunu göz öyle derdalarını o bunu bize üç sene önce anlattık hukukçular olarak ya yemediğimiz dayak kalmadı. Toplumsal da baskı oldu. Şimdi uyuşturuculuğu ilgili kısım da böyle. Yani doğrudan bu uyuşturucu iman edenler tacirleri çıksın. Asla hatta kella ya ben Yeşilay'da ya aynı kere yolcu öyle şöyle dair ayrıca yerinde adam evlerinin şarjı var. Karısı adamı yapıyor. Geldi kere efendim dışarıdan gene aynı noktaya geliyoruz. Diyorlar ki ya nasıl yerde çok kolay. Ya bir heyet kurarsınız gider pek tek bakar mağdur olaka. Mağduru kim on dört yaşında kız? Ya senin kocan sekiz yıldır dizende ne diyorsun? Ya üç çocuğumla ben açım bırakın elimi erkeğimi dese siz artık bunu cezaevinde mi tutacaksın? Ama yasa tutuyor. Adli Ceza Mahkemesi Başkanı'nın elimiz kolumuz bağlı on sekiz yıl veriyoruz diyor. İstinaf bozar deriz diye istinaf oluyor. Yargıtay zaten diyor istinafla yeren mahkeme davatı. Kesinleşmiş karar. Ve adam içeride çüne kadın içeride çocuğuna kaldı. Bu çok büyük bir sorun mesela. Böyle çok fazla olay üzüyormuş. Demek ki aile ve sadece bana yazan Twitter'dan ne işim isim biliyorum yere ama ve bu düzenlemin içine getiremedik diyorlar. Gel ağlayabilir misal olur. Yani şimdi biz Dem kardeşim de ben de buradan bir vakayı anlatıyoruz. Yani ortada bir kaslak var, onu anlatıyoruz. Ben kişisel olarak şöyle düşünüyorum. Biz Türkiye'de ne imar affı ve çevre affı ve bilmem ne diye hiçbir af konuşulmamalı. Gerçek bu devletlerinde af elli yılda bir çıkar ya da Japonya'daki gibi imparator gelir otuz yıla kırk yılda bir değişiyor. Bir kereye mahsus diye çıkar. Bu af da bu böyle olur ki olur. Bu olmazsa İmar affından dolayı işte İstanbul'un zaten deprem şeyini görüyoruz hep birlikte. Evlerin nasıl yapıldığını. Herkes diyor ki nasıl ben buraya bir eklenti yapayım, bir af çıkacak, af, af olacak. Devlet böyle olmamalı. Öngörülebilir devletten bahsediyoruz. Gel öngörücü bir, bir kişisel kanaatim ise ve özellikle bu suçlarla ilgili gerçekten büyük vaka. Yargılamada biz çok rastladık buna. on dört yaşında on beş yaşında devlet bir, devlet bir karar verecek Mehmet Akif. Ha, çocuk sözleşmesine göre, uluslararası çocuk sözleşmesine göre on sekiz yaşın altında herkes çocuk. Ha, uluslararası hukukta böyle, biz bunu kabul etmişiz. Anayasanın doksanıncı maddesine göre de uluslararası sözleşmeler kanunlardan önce uygulanır. Ama ceza kanunu onlara sözleşmesi evet. O, am, uluslararası sözleşmeye aykırı olarak bir medeni kanununda on altı yaşındaki çocuğu ailesinin rızasıyla on altı yaşındaki mahkeme ve kararıyla on yedi yaşındaki ailesi rızasıyla evlendiriyorum. E şimdi bu olursa bu tür saçmalık zaten on beş yaş ayrı, on beş yaş ayrımı var. Şimdi on sekiz yaşın altındaki çocuk değil, hiçbirimizin evliliğine izin vermemek zorundayız. Yani erkek ya da kız on sekiz yaşın altındaki çocuktur. Şimdi zaten sıkıntı şuradan duruyor. on dört yaşında evlendiğine biriyle siz cinsel ilişki kurabiliyorsunuz. Kimisi ona legaller bu şekilde kurar, kimisi tecavüz eder. Ha, toplum ona çocuk gözüyle bakabilmesi için on sekiz yaşın altındaki de çocuk dememiz lazım. Yok. Başka türlü olmaz. Bana göre kişisel kanaat. Uyuşturucu suçları bunlara layık olmamalı.
Ben kişisel kanaatimden baktığımız zaman hani burada vaka var, M H P'nin taslağı var, AK Parti'nin bakış açısı var. Kişisel olarak ben öyle ne yapmak lazım? Bir, her şeyden önce uygulamayı düzeltmek lazım. Size anlattığım gibi müddetnameler, cezaevine giriş çıkış işlemleri, cezaevindeki kurşunlar, bakın kana alıyor cezaevleri. Gardiyanları kana alıyor, cezaevleri müdürleri kana alıyor, infaz savcıları kana alıyor, infaz yargıçları kana alıyor. Bu kadar büyük bir şeyden bahsediyoruz. E, demin bahsettiğim şeyde bakın iki yüz doksan bin kişi cezaevinde. E, şu anki